1 2 3 4 5 6 7
2 3 4 5 7 8 9 10 Go. Bravo.
Dön.
1 2 3 4
1 2 3 4
Haydi Tufan.
5 6
Oğlum. 7
Al onu yere götür amına.
8
9
Dokuz. Haydi Erdo.
1 2 3 4 5 hızlı 6 7 8 9 10
Ama hızlı dönünce fark ediyor. Ben bir kere daha yapacağım. Kanka.
1
1 2 3
Hızlı.
Ananı sikeyim.
4
Hızlı. Evet.
Haydi.
5
Ananı sikeyim.
Hızlı.
6
Oğlum çok kötü oldum lan. Oğlum iyi değil yapacak bir şey değil bu.
1 Saysanıza 2 3 4 5 6 7
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz.
Devam devam devam.
On. Devam.
Kanka ben iki tur alsam kusmuştum.
Üç.
Haydi.
3
Dört.
Hızlı.
4 5 6 7 8 9 10.
Altı. Yedi. Dokuz. On. Haydi. Bravo.